Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağınızda dolmaların en lezzetlisini yapıyoruz. Kuru biber, kuru patlıcan, lahana ve üzüm yaprağı hepsini bir araya getirip nefis bir karışık dolma hazırlayacağız. Mis gibi iç harcıyla tam kıvamında pişen bu dolmalar sofranıza ziyafet getirecek. Haydi başlayalım. İlk önce kuru biber, kuru patlıcan, lahana ve üzüm yaprağını haşlayıp süzelim. Daha sonra iç harcı için pirinçleri güzelce yıkayıp uygun bir kaba alalım. Üzerine küçük küçük doğradığımız kuru soğan, biber, domates, maydanoz, kıyma, baharat, salça ve yağ ekleyip iyice karıştıralım. Azar azar iç harçtan alarak üzüm yaprakları ve lahanaları sarmaya başlayalım. Haşlanmış kuru biber ve kuru patlıcanların yarısını geçecek şekilde dolduralım. Dolmaların uçlarını elimizle bastırarak kapatalım.
Tencerenin alt kısmına kemikli etleri yerleştirelim. Sırayla dolmaları sıkıca dizelim. Üzerine salçalı sos dökelim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Piştikten sonra uygun bir tabağa alıp servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.